Bir bakalım bir bakalım etiketlenenlere ne varmış. Değil mi? İki gündür eksikliğini de çekmedim garip bir şekilde. Dün babam sordu.
Vedral teşekkür ederim. Kesene bereket. Allah belanızı versin.
Ben yani benim peder de anlıyor, tamam mı, böyle şeyleri. İçeride şimdi çok detaylı anlatamıyorum. Şimdi evet biliyor, okey de bir, bir noktada ya oğlum ya neden paylaşıyorsunuz ya bunu? Orada mısın bir şey anlatıyorum. Aramızda kalsın diye. Neden de bunu atıyorsunuz ya? Evet neden?
Aramızda kalsın, bin iki yüz kişiyiz ama.
Evet neden? Evet neden? Evet neden?
Vallahi ya.
Evet neden? Evet neden?
Klasik ne ara paylaşım?
Duydum bana sevgin dünya kadarmış. Anladım dünyanın dar olduğunu. Gel yalanlar söyle, seni sevdim de. Gidiyor olsan da sana geldim de. Doğruyu söyleme günün birinde, söyleme ellere yar olduğumu. Duydum bana sevgi.
Kıpkırmızı gözler, bırakırım herkes beni özler. Duygularım ne halde bir görsen. Eski ben çok eskiydi zaten. Şimdi Rolex alıyorum, Rolex alıyorum, evet.
Eyvallah.
Beni yanlış anlama, şikayetim yok ama ben aşkı böyle bildim. Gel merhem ol yarama. Ben hem kalp hem bedenim.
Pedindo pix pros cara que é bigode. Hoje em dia é difícil encontrar uma menina que não trabalha no job.
Aa, bu da güzel olmuş. Ne diyorsun?
Icardi! Müthiş gol! Oh la la!
Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Mermilerle sen olsan bari. Ezberindeyim koca mahalle. Bir gün girmedi, bir gün
Ya o kadar eğlendim ki ya. Bayılıyorum.
Mevzu var dolmuş yer, parlak montunu sikim boşler. Sesi katlanar gözler, taneler görecek benim gözler.
Olan olmuş zaten.
Konuşuyor evet. Evet. Beyler! Bu orospu çocuğu Elraenn özentisi. Senin ananı avradını sikeyim. Ulan orospu çocuğu Elraenn'e benzemem ki.
Ya. Bebeğim nasıl özledim.
Onlar zaten çekemiyor. Sen beni çek. <laughs> Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsine dertlenecek. Ha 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 ha.
Evet neden? Evet neden?
Ay ne kadar salak bir kız.
Evet neden?
Oo, Mikail Gurlaç evet.
Mermilerle sen olsan bari, ezberindeyim koca mahalle. Gün girmedi gün bali.
Mikail. Mikail.
Evet. Orada etiketliyorlar ha.
Oğlum sizin sesiniz çok kısık. Ama Discord'da sonda.
Şey yap. Sağ, sağ tıktan arttır. Ha orada da mı sonda?
Sonda.
Masaüstü sesi mi kısık?
Ben dedi aklıma hiç gelmedi Alperen. Hiç gelmedi yani.
Özür dilerim. Dur, dur arttırayım ben kendi sesimi. Aha.
Hayır arttırma.
Oo. Güzel olmuş bu da.
I always told you, you're special.
Odamda odam.
Beni yanlış anlama, şikayetim yok ama ben aşkı böyle bildim.
Ha bunu izledim.
Gel merhem ol yarama. Ben hem kalp hem bedenim, nefestir ruhum benim, aşk şarabı içerim, tez gelse de ecelim ben hem
Çok güzel olmuş ya. Bu saçım çok güzel, yapamıyorum şu an bunu. Bu ne lan?
Onda sen varsın ha bak.
Ne?
İşte tüm yayıncıları yapmışlar. Oyuncak hikayesinde şeylere.
Bak altlarına yazmışlar. Eldorina Barbie demiş mesela.
İlk seni mi koymuş?
Sen sağ e, Woody'den sonraydın herhalde.
Zaten bakmıştım.
Bu ben miyim?
Aynen Jesse yapmış seni.
İnşallah Jesse'yi sen yapmışsın.
Muhtemelen.
Wow. Hazır mısın? Hazır mısın? Ver elini.
Evleri hane hane da parlayı gümüşhane. Evleri hane hane parlayı gümüşhane. Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları dünyalarda bir tane. Aldım bakır kazanı kalayladım içini. Aldım bakır kazanı da kalayladım içini. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü. Vurdum Tonya yukarıda sen de yükle göçünü.
Aa.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle e, yayıncının Sıla'yı kendime istiyorum.
Ya.
Bunu da chat olarak vermedik.
Ya İrfan çikolata güzel miydi?
Ya gitti gitti çikolata alıp gelmiş ya.
Oğlum da belli değil miydi sanki?
Yayından parayı vurunca bizim mimikler. Eyvallah. Bu işin boku çık. Lan bu yapay zeka değil. Oğlum kör müyüm? Anlamaya çalışıyorum ya gariban.
Bana hiç demiyor biliyor musun bize yarın?
Bırak ya.
القسوة يا عيني مرة، يا عيني يا ليل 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 الليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل.
Nasıl düştü ya? Oğlum ama beni mahvetti ya.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Elimde patladı ya. Allah Allah.
Filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Galatasaray penaltı kullanacak.
Aşkın zehir olsa yine içerim. Yolun ecel olsa korkmam geçerim.
Sınırları çizersin gidersen. Üzerini yolla, istersen dönsün sonra salla. Ardına bakma asla, yolla. Aldansan aldansın salla.
The pussy it one, it one.
Don't be a pussy. It one. And I don't
Sen bayağı ezbere biliyorsun bu arada.
Ben nasıl ifşa vardım?
Don't be a pussy. It one.
It one.
It one.
Yo ya.
The
Ananızın ifşasını çıkarmak lazım da neyse.
Kim yazmış onu?
Onu videodaki yoruma yazmışlar.
Dangalan.
Kanka izliyorsun değil mi?
Evet evet. Kanka bir şey çıkacak değil mi?
Bismillah.
Evet evet.
Bismillah. Hasbiyallah ve ni'mel vekil.
Kanka izliyorsun.
Allah'ım.
Arzumdan vefasız hiç düşündün mü? Kaldım mı yoksa öldüm mü? Her gece her yanım titrerken benim gibi kaderine sövdün mü? Tenin zindan fikrim.
Karım da karım ya.
Ne yapalım?
Hayır ya.
Abanıyorsun zannettim. Ha tamam mı? Ha tamam. Fark etme.
Orba etkisi yazmışlar.
Burada bak burada var ya gerçek. <laughs> Burada var ya şaka yapıyor zannettim. Algılayamadım başta. Gözlerim kayıyor gülmekten bak.
Ne yapalım?
Hayır ya.
Abanıyorsun zannettim. Ha tamam mı? Ha tamam. Fark etme. Ne yapalım?
Hayır, hayır, bokunu yiyeyim.
Bokunu yiyeyim Şakir abi diyor.
Bak. Merhaba. Hi. Siz?
Hi.
Teşekkürler siz.
Hi.
İyiyim, teşekkürler.
Hi. Hay Allah, İngilizcem bitti.
Çok iyi olmuş.
I wanna grow together. Let's let our love unfurl. You know you want me, baby. You know I want you too. They call me Superman. I'm here to rescue you. I
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hazır mısın? Ulan başladık oynamaya.
Otizm belirtisi diye derslerde anlatılmalı yazmış birisi.
Chatten birisi o.
Raldex. Biliyorum Raldex'i. Ay bana bir anda niye esem yani kim o sen? Sen. Kim o diyen? Bunu beğenmişim bak.
Mermilerle sen olsan bari, ezberindeyim cemale. Bir gün girmedi gün bali, bakarım aleme yolmane. Gel mevzu var da dolmuşlar, parlak montunu sikim boşler. Sesi katlanar gözler, taneler görecek benim gözler.
Bendeki bu sihri keşke görebilsen. İnan oynatırdım aklını yerinde.
Ya inanılmaz eğlendik o gün ya.
The ball, said like you caught on stone till you blowing up my phone. On the road, maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own.
Çok güzel olmuş. <laughs> Ya. Aa, çıkamıyorum. Ya var ya bir de birazcık böyle korku şeyi olmasa onu ben götüreceğim korku evine falan da. Ben onu ikna edeceğim, siz merak etmeyin.